Zenginlik nerede geldi onlara? Fransa, Almanya, İngiltere, Amerika bu zenginlik nerede geldi? Benim gibi fakirleri sömürdüler, memleketleri sömürdüler. Onların parasıyla zenginleştiler. Şimdi Türkiye biraz ilerleme yaptı, biraz ilerleme yaptı, yemleri kesildi. Marco ne diyor? Ya ben Yunanistan'ın yanındayım.
Bugünkü mesela Türkiye'nin omurgası nedir?
Türkiye'nin omurgası ileri, ileri devam ediyor.
Mesela ben bir devlet yöneticisiyim. Çıktım Türkiye'nin başbakanıyım ya da cumhurbaşkanıyım. Çıktım. Sırtımı neye dayanarak konuşmam gerekli? Mesela Yunanistan'a, Fransa'ya, Almanya'ya benim omurgam nedir? Laik sistem midir? Şimdi ben çıktım.
Onlara da
Bir anlatayım. Şimdi ben çıktım konuşacağım. Ama neye ben sırtımı dayayacağım? Mesela neden güç alarak konuşacağım? Karşımdaki insanları neye göre etkileyeceğim, neye göre tehdit edeceğim? Bugünkü laik sisteme göre tehdit etsem Fransa diyecek ki ulan laik sistemi benden aldınız.
Ha.
Almanya'yı tehdit etsem ulan diyecek ki falan hukuku benden aldınız.
Ha.
İsviçre'yi tehdit etsem ulan diyecek ki anayasanız bizden aldınız. Hepsiyle bizi rencide edebilecek bir kozları var adamların. Ama ben Allah subhanahu ve teala'nın kitabındaki şu ayete göre, Allah subhanahu ve teala'nın şu vaadine göre sizleri şu ekonomide, şu yaptığınız işlerde tehdit ediyoruz ve eğer şunu şunu yaparsanız falan ayete göre de sizi cihad ilan ediyoruz diyebilir. Bu nedir biliyor musunuz? Bu bir devletin nesidir? Gücüdür, omurgasıdır. Bu olmadığı takdirde Türkiye yozlaşmış ve dejenere olmuş bir memleket yapısından ileri gidemeyecek.
Ama şimdi Allah'a şükür topumuzu yapıyor, tüfeğimizi yapıyor, silahımızı yapıyor, siyamızı yapıyor.
Ne söylüyorum? Firavun da güçlüydü ama siz Allah subhanahu teala'ya muhalif kumarhaneler de kurmaya çalışır, faiz bankaları da açmaya çalışır, zina evleri de açmaya çalışır iseniz, televizyonlarda müstehcen diziler, internette, sosyal medyada pornografi filmlerini oynatmaya çalışırsanız Allah'ın hedefine giren bir ülke olursunuz. Sen buradan da bakman lazım değil mi? Oradan konuşmayın, buradan konuşun.
Fransız.
Ki bu kadar kişinin savaştığından bahsediyorsunuz. Bu kadar kişi laiklik sisteminin gelsin diye mi savaşmış? Onları kaldırsalar. Deseler ki ey falanlar siz savaştınız ama kusura bakmayın arkanızdan birisi sizin Allah subhanahu ve teala için savaştığınızda doğru değil de tam manası şeytanın razı olduğu bir sistemi getirdi desek o insanların yaşadığı his nasıl olur? Biz bunun için mi öldük demezler mi?
<laughs> Derler ya.
Eşini aldatsa, çocuklarına kötü davransa böyle bir babayla anılmak ister misiniz?
Tabii ki de hayır.
Yani deseler ki bu falanca kişinin çocuğu deseler utanır mısın?
Tabii ki utanırım, öyle bir şey olamazdı zaten.
Peki biz bugünkü anayasadan nasıl utanmıyoruz?
Anayasada öyle bir şey var mı?
Bu ülkede herkes Müslüman değil. Tamam, çoğunluğu Müslüman ama herkes Müslüman değil. Adam Müslüman değilse yaşam hakkı yok.
Şimdi bir araştırma yapılmış dünya çapında. İslami şartlara göre yaşayan, İslami endekse göre yaşayan ülkelerin, insanların, yönetimlerin, biçimlerin bütün hepsini adalet bakımından, gelir paylaşımını bölüşme bakımından, gelir dağılımı bakımından birçok şeyden, kategoriden araştırmalar yapılıyor ve buna göre bu listede hiçbir şekilde bir tane Müslüman ülke listeye dahi giremiyor. Yani.